Saat kaç ya? Yok artık. Alo. Çok uygunsuz bir zamanda aradın. İşe gidiyorum şimdi. Bilmiyorum, belki akşam. Bak benim de başımı yakacaksın, yapma. Tamam mı? Lütfen.
Aşkım. Ne yapıyorsun ya?
Seni görmeye geldim ben. Sen de yoktun. İşte şimdi işe gideceğim.
Ha, kimle konuşuyordun?
İş yerinden aradılar ya.
Telefon çalıyor.
Evet.
E açmayacak mı?
İşte iş yerinden arıyorlar ya, gidince şey yaparım, konuşurum nasılsa. Sen iyi misin?
İyi, Sinan gelmiş, duydun mu?
Evet duydum, satış falan olacakmış. O zaman şey yapalım, akşam konuşalım.
Akşama konuşuruz.
Tamam mı?
Tamam. Hadi bay bay.
Hah, Necip geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abla salata hazır.
Sinan?
Aa.
Bu ne oğlum?
Ne oldu, yakışmamış mı?
Yani.
E hadi sofra hazır, şöyle oturalım, güzel bir aile yemeği yiyelim.
Annem nerede hadi?
Anne sofra hazır.
Pelin, seninkiler geldi.
Hı? Yemeğe mi geldiler?
Ha yok, sordum ben aç değillermiş.
Ben bakayım şunlara. Serkan, sen devam et buraya. Anneciğim, babacığım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Merhaba kızım.
Cansu, kaşık getirir misin bana?
Bu sefer oldu galiba.
Rıza bırak şimdi reçeli. Daha önemli bir şey var burada. Benim niye haberim yok kızım? Hı?
Anlatmaya gerek duymadım. Çünkü bana da sürpriz oldu.
Nasıl sürpriz oldu? Koskoca haberi senden habersiz mi yapıyorlar?
Ne haberi?
Bak bu. Bu.
Seninle gurur duyuyoruz kızım.
Barış.
Ne?
Bir şey. Yok bir şey.
Evet. Rıza amca ben de deneyebilir miyim?
Tabii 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 Cansucuğum, tabii bak tadına. Hadi bakalım.
Rıza amca bu müthiş olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Meliha teyzeninkiyle aynı değil.
Ay kızım oldu deyiversen ne olur. Takıntı yaptı işte.
Ay anne bırak. Hem çok sevimli.
Bir de bana sor.
Şekeri fazla mı?
Senin mi bu?
Yok. Gelirken çaldım. Yürümek istemedim.
Sen bizden uzaklaşınca espri anlayışın da uzaklaşmış bizden. Kaç basıyor bu?
Başak, gerçekten bunu merak ediyor musun?
Evet. Çünkü hızlı bir şeye benziyor. Hani kaçıp gitmek istersen işine yarar.
Bülent nasıl? Geldiğimi duydu mu?
Duydu. Çok kızgın sana, sakın gözükme gözüne.
Hakkıdır.
Şu an burada seninle oturduğumu bilse beni boşar, o da hakkıdır.
Bu satış işinden bana niye bahsetmedin?
Bilmem. Kabul edeceğini düşünmedim. Hoş koşa koşa geldiğine göre yanılmışım ki ben zaten seninle ilgili bir sürü şeyde yanılmışım. Yani ayrıca ben niye arıyorum seni ya? Ya ben niye arıyorum seni? Ben de bütün arkadaşlarım gibi küsüm sana. Ya Sinan sen benim kocamı çok üzdün. Ben onu toparlayacağım diye öldüm ya. Benim cicim aylarım kahır aylarım oldu.
Başak yapma ne olur. Sen de bana karşı olursan...
Nasıl olmayayım ya? Nasıl olmayayım? Sen benim en yakın arkadaşımı nikah masasında bıraktın. Kalmayacak mısın? Gidiyor musun?
Evet.
İyi. Benim başımı yakmadan git o zaman. Görüştüğümüzü kimse bilmeyecek.
Gerçekten göründüğü gibi mi? Her şeyi unuttu mu? Aşkım. Yattın mı? Allah Allah. Nerede ya bu kız?
Efendim abi?
Hakan, Başak sizde mi?
Bilmiyorum ki, ben daha kapıdayım, yeni geldim. Dur bekle.
Abi eve geldim, evde yok. Telefonu da kapalı, merak ettim.
Ya tamam oğlum, sakin ol ya. Kızlarla birliktedir, kaçırmamışlardır ya karını.
Ya kaçırmamışlardır tabii de. Ha bu Sinan geldi ya, şimdi onlar toplanmış onu gömüyorlardır ya.
Sinan mı geldi?
Oğlum siz Simay'la hiç konuşmuyor musunuz böyle şeyleri ya? Bu işte mekanın satışı için geldi ve imza atıp gidecek zaten, kalmayacakmış.
E sen gördün mü?
Yok. Şöyle görmeye niyetim de yok zaten, istemiyorum.
Tamam dur, eve girdim şimdi. Yok abi, Başak burada. Pelin'i ara. Bulunca da haber ver bana, tamam.
Tamam. Tamam abi, eyvallah, hadi bay bay.
Ay ay. Simay. Hayatım hadi uyan. Simay.
Uyumuşum ya. Saat kaç?
Geç oldu.
Ay nasıl uyudum ya? Çalışmam lazım.
Ne çalışması bu saatten sonra Allah aşkına ya? Yatıyor.
Olmaz, yarın sunum yapmam lazım.
Ya niye kendine böyle daha rahat bir iş bakmıyorsun anlamıyorum ki ben.
Sen niye geç kaldın? Doğum mu vardı?
Erken doğum. Sinan gelmiş. Görüştün mü?
Ne görüşeceğim ben onunla? Ya Pelin görüşmüş, başka da bir şey bilmiyorum zaten.
Hadi artık yatalım, yarın çalışırsın. Hadi kalk. Alo. Ha buldun mu karını?
Buldum abi, buldum. Sağ olasın. Hadi bay bay.
İyi tamam, iyi geceler.
Bülent mi? Ne oldu? Başak mı kaldı?
Bulunmuş, bulunmuş. Sen detayları yarın öğrenirsin zaten. Şimdi kaçırma uykunu. Hadi hayatım.
Neredesin sen Başak ya? Başak söylemeyecek misin artık? Neredeydin diyorum ya.
Sen hesap mı soruyorsun bana ya? Bu ne?
Hayatım hesap falan sormuyorum. Ama eve geldiğim zaman evde bulamadığım, telefonla ulaşamadığım karımın nerede olduğunu merak ediyorum.
Canım tatlı çekti, gittim yedim. Ne var bunda ya?
Söyleseydim ben getirseydim Başak.
Evde bunaldım, biraz hava almak istedim.
Başak, sen bu saatte hayatta tatlı yemezsin.
Ne bileyim canım çekti. Aşermiş gibi bir şey oldum yani. Aşerdim herhalde.
Hı. Allah Allah.
Ne Allah Allah.
Yok bir şey ya. Bir şey yok ya. Neymiş o?
İşte ne bileyim. Bakıyorum öyle ben. Evden çıkmadan önce bakıyorum şimdi tekrar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.